Ne zaman bir işe başlayacaksın?
Senin yaşıtların evlendi, iş sahibi oldu.
Senin yaşındayken biz her gün çalışırdık.
Bir iş sahibi ol da sana Ahmet'in kızını ayır.
Ne zaman evleneceksin?
Borçların dağ gibi birikti. Nasıl ödeyeceksin?
Bir baltaya sap olamaz.
Salahi dayının oğlu otele müdür olmuş. Hey hey.
İş bul, iş bul, iş bul, iş bul, iş bul, iş bul,
iş bul. Hey, darlamayın be genci. Of.
30 saniye sonra.
Alo, biz buraya geldik, genç uyumuş. Sen de söndür lan şu dumanı. Sen de şimdi bilgisayarın yanına ışınlanalım. Aç bilgisayarını. Gir ekonomikıbrıs.com'a. Yeter lan, yaşlı başlı adamı ne kadar konuşturdunuz. Dış ses.
Geldim dede, geldim. Komiden mimara, kuryeden polise, mühendisten öğretmene, avukattan garsona, bankacı, sıvacı, sigortacı, postacı. Her pozisyonda en yeni fırsatlar her gün Ekonomi Kıbrıs'ta. Ekonomi KIBRIS, Kuzey Kıbrıs'ın ekonomi haber sitesi.